Lan oğlum yok sıkıntı bunun, böbrek de bize sorgu sorar amına koyayım. Biz böbreği çıkartırız, böbrek dillenir. Kime takacağınız, nereye takacağınız, kaça gitti, kaça satıldı.
Ne iş?
Abi biraz ucuz değil miydi?
Çok doğru lan.
Tam böyle bayıldıydım var ya.
Hasan abi kalkınca yataktan U S B sesi mi çıktı, ben mi yanlış duydum?
Adam kendini şarj etmiş amına. Git lan buradan.
Çok sağ ol.
Ham Oğlum yine aynı Hamza burada. Hani lobiye mi aldı?
İçeridekini öldürdünüz mü?
Kurtardım, kurtardım, kurtardım.
Siyah şapkalıyı.
Bir dakika öldürdüm de.
Hunt botu var bende. Beni lootluyor şu an hunt botu. Orası. Gerildik abi ya. Şey motu yok mu? Manifest botu yok mu?
Kırdım iki tanesini ama görev bitemem.
Biri, ikisi de hak. Arkadaşları sattı gidiyor ama.
Kim lan seni ezmeye çalışan ipnenin evladı? Nerede o?
Abim geliyor amına koyacak. <laughs> Abim geliyor ananı sikecek.
Şurada görev. Şurada. Kapı kapanıyor, koş.
Abi tut tut.
Benim benim ölmem.
Kaldırsana.
Kardeşim.
Ölmen lazım tamamen.
Güzeldi mi bak bakayım.
He. Bakalım.
Ölmen lazım çünkü.
Hayır sen nereye gidiyorsun ya? Ama şimdi tabanca geliyor ama yürü yürü. Hiç sağa sola bakmak yok, başta duymak yok.
Güzeldi mi?
Evet.
Ekranın geri geldi mi?
Evet.
Tamam.
Bıçağım yok ama.
Bas şimdi shotgun.
Oğlum arkadan gidecek mermilik.
Yok üstümde yok direkt. Gözükmüyor.
Bitmiyor. Nerede? Al. Al bunu al. Ben basacağım oradan.
Ya.
Almayın heliyi. Hızlı bir iniş deneyeceğim.
Of. Manyak hızlı girdi be. Amına koyayım.
Sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Her şey kontrolü altında. Gözlüyor, gözlüyor üç yüz seksen.
Ee, komutan ses tonu yok mu ya?
Yok. Sen.
Nasıl yok abi ya? Yapma gözünü seveyim ya.
Yok, başka soru var mı?
Hasan abi de Hasan
Yok Hasan abi.
Mehmet komutanım ya.
abi de Hasan abi de hayır Hasan abi de mutlu sonla biten masaj sesi var.
Hasan abi baya babacan bir ses tonu var ya. <laughs>
Önce size bir masaj yapacağız diyor, sonra ba- bilmiyorum ne yapacağımızı diyor yani.
Abi ayıp ya. Biz görmeden sevdik abi ya. Ayıp ediyorum.
Yo önce yağlayacağım sonra sikeceğim onu istiyorlar.
Baba.
Stronghold'a girdi abi. Adam Stronghold'da büyük ihtimalle shotgun, under barrel vuruş, A C, R P G, mayın bekliyor. To- Ortaya alalım topu.
Geldi, gördüm.
Atladı.
Atladı.
Arkamızdan shotgun geliyor.
Vurdum, kırık şu.
Nakladım onu. Shotgun ortada. Shotgun kaldı.
Adam var.
Yukarıda kalarsın. Yukarı çıkabiliyorsan yukarıda kal.
Adama ne oynadık lan?
Güzel oldu bu arada.
Ee, bir tane daha var burada.
O nasıl? Ya Güncü.
An
Ben var ya. Pazar yaptım he.
Ne yaptın?
Cebo.
Pazar yaptım he.
Anladım.
Cebo.
Tamam.
Bakmayacağım.
Beni duyuyor musun?
<laughs> Duymuş.
Duymayacağım.
Utanıyorum.
Ha şurada adam var lan. Bak orada. Görüyorum ben. Uçtu. Nak. Ananı sikeyim neyim ben?
Ya Hostel Spirit.
Stripper abi.
Bu. Sen misin?
Ben abi. Ha. Hostel stripper.
Ne diyor ya Spirit Spirit?
Striptizci anlamına geliyor ya abi.
Spirit Spirit. Oğlum böyle yapıyorsun ama adam seni öldürdüğü zaman senden farklı şeyler ister.
Hostel.
İki striptiz yap da canlandırayım der yani.
Al kırdım kırdım. Vallahi kırdım.
<laughs> Tamam inandık.
Ulaşmıyor abi adama mermi bir türlü.
Yani aha düştü düştü düştü.
Dead!
Disabled.
Nak!
Tamam sakin ol oğlum sakin.
Kırık. Nak.
Nak lan.
Dead!
Tekne yok mu ya?
Yok.
Paşam alıp geleyim ya. Sen yorulma amına koyayım.
Abi bir şey diyeceğim. Konu söylesenize nerede tekne arıyor?
Abi ya.
Yani Fatih Sultan Mehmet falan mı sanıyor şu an kendini?
Ekran vereyim dur. Vallahi vereceğim bekle.
<laughs>
Bekle amına. Ah.
Ulan uçarım buradan ha. Pezar Ahmet Çelebi olup uçarım buradan bak.
Ne Çelebi?
Pazar Ahmet Çelebi.
Hızlı söylüyor bilmediği için.
Ahmet mi?
Ahmet değil de Hasan Çelebi olmasın o.
Abi karpuzumu aldı.
Hayır.
Abi Hasan Çelebi kim? Boş ver abi ya. Ne işimiz var, adam ölmüş gitmiş o.
Bir kere dokunsan kalktım. Bir kere dokun kalktım, adam kaçtı.
Adam orospu çocuğu.
Geleyim mi beyler?
Öldüm.
Çocuğu bir kere de bir daha amına koy.
<laughs> Gitme dibine.
Ne diyeyim? Ne diyeyim? <laughs> Gerizekalı.
Abi
Kalkmadı. Bin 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 bin.
Binin abi. Ben çıkamıyorum zaten, çektim. Ananı sikeyim, herkesi çektim.
Bizi de çekti.
<laughs> Ya oğlum.
Aceleden herkesi çektim. Ananı avradını sikeyim oyun gibi.
İstanbul Mafya. Hasım değil barışır. Komşum rapçi olmuş oğlum. Kerim belanızı.
Nasıl yani?
Ha, kurumsal değildir ha, ilişkisi yoktur ha Ersin. Tehlikelidir yani.
Geldim.
Ha. Ok meydan Ersin, O K M.
Bir şey yok.
Bundan sonra böyle. O K M, O K M Boys. Sikerler.
Etki.
Hasım deyip barışır. Bir sıkıntım olduğunda bütün şehir karışır.
O siktir lan.
Bu,
Güzel yapmış ha.
Hasım deyip barışır. Bir sıkıntım
bu bizim Burada Atiye satıyor.
Bayağı iyi ama.
Atile Çakal'a.
deyip barışır. Bir sıkıntım olduğunda bütün şehir karışır.
Hadi mi? Hadi mi?
At Atile Çakal'a.
Kimle kapışır? Abilerin anca küçük çiko ile yarışır.
Oğlum bu kim de Atilla Çakal'a diss atıyor şimdi amına koyayım.
Ok meydanı oğlum. Ok meydanı lan.
Ok meydan tabii ha.
Atiki babana koyayım. Sağ blok falan hayırdır amına koyayım.
O K M ha. Bundan sonra böyle.
O K M boys. Dur hemen.
Sikiyim Uzi. Pardon Uzi bunlardan da. Sikiyim Çakal'ı. Bundan sonra böyle.
Uzi, Uzi'ye bir şey demez ya.
Uzi ile şarkı yapıyorlar mesela.
O zaman ne yapıyoruz biliyor musun?
O zaman ne yapıyoruz biliyor musun?
Showcase.
Showcase.
Yok.
Bir sıkıntım oldu.
O K M.
O K M.
Hadi.
İstanbul Mafya Ok Meydanı.
Hasım deyip barışır. Bir sıkıntım olduğunda bütün şehir karışır. Kim kimle kapışır? Abilerin anca küçük çiko ile yarışır. Bazıları yanıyor.